Herkese selam.
Selam arkadaşlar.
Uzun zamandır antrenman videosu çekmiyorduk. Bugün sağlam bir antrenman videosu çekelim dedik. YouTube'u da biraz ihmal ettik. Sağlam bir sırt antrenmanı yapacağız. Hesabımızı kitabımızı yaptık. En az 50 ton ağırlık kaldıracağız. İddialıyız bu konuda.
50 tonun üstünü görürüz. Zaten her gün antrenmana nasıl başlıyorsak sizinle aslında biraz onu da paylaşmak istiyoruz. Bizim neredeyse 3 yıldır bir fiil içtiğimiz kahve. Bunu da herkesin bilgisi olsun istiyoruz açıkçası. Bu
Şimdi diyecekler ki hocam ne reklam yapıyorsun?
Abi reklam zaten. Abi reklam zaten. Reklam olabilir çünkü gerçekten ben güvendiğim ürünün reklamını yapıyorum. Bununla alakalı hiçbir sıkıntım yok.
Zaten her zaman söylüyoruz, kullanmadığımız hiçbir ürünü size tavsiye etmiyoruz.
Evet. Her anlamda bunu her zaman söyledik.
Bunu biliyorsunuz zaten.
Bu da ne gibi bir özelliği var bu kahvenin? Bu kahve bir keresinde kesinlikle sporcu kahvesi arkadaşlar. 2 kat kafein. Biz bunu biraz da açıkçası Buğra'yla beraber içtiğimiz zaman ekstra ekstra koyuyoruz. Hani kafeinden başımıza hiçbir iş gelmedi.
2,5-3 kat oluyor.
Düşünüldüğü gibi böyle kafeini çok alınca da ölmüyorsunuz. Ama tabii ki de tutup da bir 20 bardak içmeyin. Onun dışında da kesinlikle bu kahvemizi içiyoruz. Hatta yazları mümkünse buzlu içiyoruz.
Yani normal içeceğiniz bir kahvede ya da dışarıda içtiğiniz kahvecilerde vesaire içtiğiniz kahvede yaklaşık 150-160 miligram civarı bir kahve oluyor bildiğim kadarıyla. Rhino Blend'in özelliği 250 miligrama yakın kafein var içinde bir servisinde. Biz biraz da servisin dozunu arttırıyoruz. Bugün yaklaşık adam başı 500 miligrama yakın kafein tüketip öyle kaldıracağız o 50 ton ağırlığı.
Neredeyse her gün öyle aslında, değil mi?
Bizi zaten rutinimiz de bu ama size de burada önermek istediğim, yani şeyden çekinmeyin.
Evet.
2 kat kafein var içinde ama hani kafein olması demek tadının sert veya içilemeyecek bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Aksine içtiğiniz birçok kahveden daha yumuşak içimli olduğunu da göreceksiniz.
Zaten izlenim biraz o oluyor değil mi? Böyle iki kat kafein olunca çok sert içilemeyecek bir kahve gibi ama içtiğiniz zaman yani hiçbir alakası olmadığını da kokusundan tutun lezzetine kadar anlayacaksınız yani.
Aynen. Yani şey gibi düşünün. Emin Hoca'yı dışarıdan görenler hani adama bak bu kim kesin sert böyle ters falan diyordur.
Pamuk gibi adam var halbuki yani.
Pamuk gibi adam halbuki bu kahve de öyle yani.
Yani.
Sizde bıraktığı o tat öyle olacak.
Biz şimdi güzel bir iki tane bol buzlu bromo işleri yapar. Ben karışmıyorum o işlere.
Bu aylara uygun.
Onu hazırlayıp içiyoruz ve sonrasında da artı 50 tonluk sırt antrenmanına giriyoruz arkadaşlar. Bu arada madem böyle bir şey yaptık,
Evet, sürpriz mi geliyor?
sürpriz gelsin. Biraz bonkör davranıyorum.
Okey.
Bu kahveyle ilgili ya da kahveyle ilgili güzel yorum yapan,
Ve kanalı takip eden
kanalı takip eden 10 kişiye seçeceğiz ve bu kahvelerden yollayacağız arkadaşlar.
250 gramlık Rhino Blend.
Hatta 15 kişiye.
15.
15. Yeter hoca, arttırmayalım da.
Bence de yeter.
<laughs> 15 kişiye kahve yollayacağız. Bu kahveden herkesin de denemesini sağlayacağız bu anlamda.
Deneyenler de yorumlarını videonun altına bırakırsa hem biz feedbackleri almış oluruz hem de bu kahveyi üreten arkadaşlar da bundan faydalanmış olur.
Antrenmana başlıyoruz. Barbell row'la başlıyoruz arkadaşlar. 4 set barbell row yapacağız. 50 ton üzerinde bir ağırlık kaldıracağız. Bugün öyle bir planlıyoruz. Bence bayağı üstüne çıkacağız. 100 kilo ile başlıyoruz. Start verelim. Bas bas bas. Devam. Şimdi bir sürü kişi yine hocam yanlış yapıyorsunuz işte barbell row mu yoksa shrug mı yapıyorsunuz diyenler olacak.
Daha önce de belirttiğim gibi yanlış bizim için bir yaşam tarzı. Biz yanlışlardan gidiyoruz.
Onu diyen kişilere Hilal Mahallesi 20'ye A Yıldız Çankaya Ankara bekleriz. Gym Kong. Bas. Bu. Dördüncü set. Maksimum kilo. Mümkün olduğunca tekrar saymıyoruz. Çıktığı kadar. 180 kilo.
180 kilo. Bir 10 tekrar yap da 50 tonun 1.800'ünü buradan kaldır.
8 olmaz mı?
8 de olur ha. Bravo. Bas bas bas.
Helal. Haydi.
Helal.
Bacaklarım titremeyi de almışsındır herhalde abi. Şu an nereden nefes aldım bilmiyorum. Oh. Oh. İkinci hareketimiz low row. Dar tutuş. Bunda da başlangıç kilomuz 200. Her iki tarafta 5 tane 20 kilo var. Yapıştır bro. Bravo. Çok kolay, çok kolay. Bas. Bas. Bas bro, bas. Miami style. Gold Gym style bas. Amerikalı olsa beğenirdiniz falan diye ben de o iğrenç gibi.
Ama Elazığlı.
Ama Elazığlı bu çocuk. Nereydi siz de? Ne diyorlardı Elazığlılara?
Mardin. Gakkoş.
Gakkoş. Dördüncü sete giriyoruz. Önce brom sonra ben. Bugün evet 230.
230 kilo. Şimdiden 20 tonu bulduk. 50 ton.
Bence hızlı bulduk ya, değil mi?
Bundan sonrası var da yani 50 tonu geçeceğiz diye ümit ediyorum.
Çünkü hep böyle gidiyor hareketler. %100 bu gidişle. 50 tonluk kobra. Üf. Helal. Çek. Çek. Üçüncü hareketteyiz. İlk iki hareketten 20 ton mu dedik? Öyle bir şey bulduk. Lat pull down'dayız. Bunda zaten maksimum kiloda yapıyoruz. Dahası yok. 100 kiloyla 3 sette burada yapacağız. Tekrarlara bakacağız. Ortalama 10-15 tekrar arası çıkıyor genelde. Buğra hocam başlıyor. Çok güzel, çok güzel. Helal sana. Kolay bir 15 tekrar. Vallahi bravo.
Bas.
Son. Bas bakayım, bas. Bravo. Eze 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 hadi. Bas. Dördüncü hareketteyiz. Yine maksimum kilo. Tekrar saymıyoruz. Çıktığı kadar. Cable row. Pulley. And
Maksimum kiloyu kendisi için diyor. Ben henüz maksimumla yapmıyorum.
ben seni de öyle tahmin ettim. Ha, pardon vallahi ben öyle yapıyor zannettim. Senin yerine yapayım kardeşim.
Bas. Devam. Bas bas bas. 3. Haydi. Bas. Bas.
Son 1'de 3 dedi, orada bittim ya. Öğrencileri anladım şu an.
Oh, son set.
Üçüncü setteyiz.
100 kilo.
Sırta beton atılmış gibi böyle. Kalıp gibi oldu. Hep böyle oluyor. Bunu çok seviyorum. Yapıştır bakayım. Bas bro, bas. Yap.
Bir ton da buradan.
Biz böyle sesler çıkarıyoruz ya.
Hah.
Geçen biri yazmış bana. Hocam niye havlıyorsun diye. Oğlum manyak manyak yorum yapmayın lan. Isırırım dedim ben ona da. Sonradan sildim yorumu.
Isırır valla.
Bak ısırırım yemin ederim. Ne bileyim oğlum öyle sesler çıkıyor işte. Hop hop diyorum. Sonradan dinliyorum harbiden havlıyormuş gibi oluyor. Bizim Aksaray'ın köpeği meşhurdur bak, malaklı. Isırırım. Haberiniz olsun.
Kırdık. Straight arm. Ah. Dördüncü hareket. Yemin ediyorum 10 hareket yapmış gibi hissediyorum. Bu ara sert giriyoruz harbiden. Güzel. Güzel de yiyoruz. Çok iyi bir geri dönüş yapmamız lazım. Artık alalım şu pro kartı ya. Yıldım ya. Bıktım, bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Vallahi bıktım. Değil mi, öyle miydi?
Aynen.
Bıktım ya. Bas bro bas. Beşinci hareketteyiz. Ya bu hareket gerçekten latlarınızın en tepesinde çok detay. O V görüntüyü tamamlamak için çok güzel bir hareket. Bizim de neredeyse yıllardır antrenmanın sonunda yaptığımız bir hareket. Bunu da 50 kilo mu bro?
Yes.
50 kiloyla ortalama 20 tekrardan düşünürsek kişi başı kaç ton? Benim matematiğim yetmedi.
1 ton. Bir set 1 ton.
Bir set bir ton. 3 ton ben, 3 ton Buğra o zaman. Son hareket dedik, sürpriz dedik. Vallahi 50 tonu muhtemelen geçmişizdir diye düşünüyorum ama işimizi garantiye alalım. Bro gel şunun ucundan tut. <laughs> Şunun ucundan tut. Taktık buraya bir şeyler. Bilmiyorum kaç kilo var.
Sürpriz tonlu.
Böyle sırf 50'yi geçtik ya. Bittik, yorulduk. Şöyle ikimiz kaç tekrar atalım? 2-3 tekrar atalım, bırakalım.
Bakalım tutabilirsek sığmıyoruz da.
Sığamadık da.
Elimiz sıkışmasın yeter ki.
Sığamadık da. Evet. Dur bro, ben çok dar tuttum burayı. Sana yük binebilir. Okey. Sağlam mıyız?
Sağlamaz.
1, 2. Yavaş, elle bak.
Hadi. Yok, bakıyorum.
Tamam. Son.
Ekstra kolay oldu bu da ya. Hiçbir bok anlamadım yani. <laughs> 50 tonu geçelim diye oldu zaten bu. Şu an geçmişizdir. Bu arada antrenman sonuna geldik. Güzel bir antrenman oldu.
Yine her zamanki antrenmanlarımıza benzer bir sırt antrenmanı. Bugün kafein takviyesiyle girdik olaya. Videoda çekiliş var arkadaşlar. Onu unutmayın. Yorum yapan ve takip eden kişiler arasından 15 kişiye Koffieboon Rhino Blend yollayacağız. 2 kat kafeinli.
Daldım bak böyle abi şey, böyle şey oluyor ya videolarda, böyle mala bağlıyor sonunda, öyle oldum ben şimdi. Evet, antrenman sonuna geldik. Hızlı bir şekilde yemeklerimizi yiyeceğiz. Umarım çok böyle güzel yorum yapan kahveyle alakalı ve kanalı takip eden 15 kişi kahvesini yollayacağız hızlı bir şekilde. Antrenmanda denerseniz ki biliyorsunuz bizim antrenman tarzımızı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki antrenmanda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.